Selam arkadaşlar. Bugünkü içeriğime hoş geldiniz. Bu içerikte sizlere Dubai Coin kazımını gösterecektim. Bundan önce içeriğimi zaten hazırlamıştım. Yüklenme süresini bekliyordu. O arada Burak hocamız sağ olsun Dubai Coin incelemiş. Benden önce içeriği atmış. İçeriği bugün yükleyecektim. Genel bir kontrol yapayım dedim. Borsalardaki durumu ne falan. Olmadı dedim yeniden bir içeriği çekerim. En son baktığımda What to Mine'da gördüğümüz gibi gelirler bir ara patladı, fırladı. Bu durumda ne oldu? Herkes Dubai Coin kazmaya başladı. Fiyatların düşmesinin nedeni ise anlık bir pump yemesi oldu. Şu anki fiyatına baktığımızda 0 TL, 0 değer, yani market boyutu ölmüş bir durumda. Şu an hep eksi bakiyeleri gösteriyor. Bunun da nedeni bir anda aniden pumplanması coin'in, balina etkisi yapılması. Aynı anda madencilerin bir anda bir havuza yığılması. Ben baktığımda dıbex Mine'ın havuzunda hash oranı %55'in üzerindeydi. Bunda ne oldu arkadaşlar? %55'in üzerinde olduğu için o havuz coin'i kendisi kontrol edebildi. Ne oldu? Bu sefer saldırıya açık bir coin haline geldi. Yani istedikleri gibi sistemi kontrol edip MH'ları dağıtabildiler. Ondan sonra gelen işleri reddettiler. Bir anda ne oldu? Bir anda şişti coin. Pumplandı. Herkes karını aldı. Şu an sonra coin'i normal olarak herkes çekildiği için coin'in değeri öldü. Bunun üzerine bir de dıbex Mine havuzu %55'lik bir hash gücü orada olduğu için gelen bloklardan gelen işleri reddetti. Bu sayede coin iyice yerin dibine girdi. Yani geleceği olabilecek bir coin. Balina etkisi ve insanların yanlış havuza toplanması nedeniyle coin'i alt üst ettiler. Şu an baktığımızda Burak hocamızın da ben de önceden hazırladığım videoda biz HitBTC'den coin'i seçmiştik. HitBTC'de sadece vardı şu anlık. HitBTC'de ne oldu? Coin'in değeri öldü. Durmadan saldırı yedi. Listelerden kaldırdı. Zaten bir tane borsada vardı.
Oradan da kaldırdılar. Ne oldu? Şu an sadece soğuk cüzdana kazım yapabiliriz. Şu an arattırdığımızda dıbex diye herhangi bir şey çıkmıyor. Neden? Listelerden kaldırdılar. HitBTC de çok büyük bir borsa değil aslında. Binance gibi, Gate.io gibi. Ne oldu? 5 dakikada coin'in içinden geçtiler. Hem madenciler farkında olmadan hem de borsa tarafındaki balina etkisi yapan kişiler bilerekten coin'i şişirip düşürdüler. Bu durumda sadece madenciler şu an kazım yaparlarsa kazanabilecekleri tek bir yer havuz olarak yine şey kazabilirler. dıbex Mine'la CloneRu'yu öneriyorum ben şu anlık. Çünkü baktığımızda hash oranı en yüksek dıbex Mine'la CloneRu. İki havuzu da genellikle hiç kullanmadım. Ne yalan söyleyeyim. Zaten madencilere baktığımızda çok az bir madencisi var. Ücretlere baktığımızda havuz ücretleri sıfır. Zaten gelire baktığımızda hiç sıfır yani. Gelir direkt 0 0 0 gösteriyor. Sadece maliyetimiz var. Sadece aylık elektrik zararımız var. Herhangi bir karımız şu an yok. Bu ani şişirmeler, pumplamalar coin'i alt üst etti şu an. Bu coin'in yeniden canlanması epey bir zaman alacaktır. Yani bu coin'i artık What to Mine'in ana sayfasını açtığımızda kolay kolay göremeyeceğimizi düşünüyorum. Zaten baktığımızda hash oranı olarak çok dağınıktı coin. Market değeri de düşük olduğu için, hızlı pumplandığı için coin'i alt üst ettiler böyle. İyi mi oldu, kötü oldu aslında. Biz bundan önce pumplanmadan önce bilgisini aldık. Çevreden, borsadaki arkadaşlardan, kendi borsa grubumuzdan. Uyarıyı yaptık. Önceden pumplanmadan önce arkadaşlarımız hepsi gitti. Coin'i aldılar. Beklettiler. Bir anda What to Mine'da zirveye çıktığında zaten coin tepeyi gördü. O zaman herkes sattı, güzelce karını aldı. O an coin öldü gitti. Bu coin'in bir de herhangi bir borsa ne zaman listeler? Nasıl bir arkasında yatırım yapılır? Ne zaman kendisini toplar? Yani bilemeyiz. Çünkü coin'in büyük bir darbeydi. Size kazımını göstermek isteyecektim. Şablonları falan önceden hazırlamıştım. Tek bir hatam, HitBTC'den cüzdan almamıştım. HitBTC'de kazımı durdurdu. Borsadaki alışverişini komple kestiği için sadece size solo madencilikte gösterebilirim.
Ya o da şu an değeri olmayan bir coin için solo madencilik anlamsız olacağı için kazım serisini size gösteremeyeceğim. Sadece merak edenler olursa Burak Demiralp'in sayfasından gidip izleyebilir. Orada sadece merak amaçlı izleyebilirsiniz. Çünkü herhangi bir şu an getiri yok. Sadece solo bir şekilde kendi şeyinize kazabiliyorsunuz şu an. Soğuk cüzdana veya gidip soğuk cüzdanınızı alıp oradaki herhangi bir havuza üye olup oradan da kazıma devam edebilirsiniz. Nasıl olur? Geleceğe yatırım olur. Bir an toplarsınız elinizde bir ay boyunca. Bir borsaya girer, bir anda zaten mantıken pumplayacağı için küçük bir pump. Orada güzel bir karınızı alabilirsiniz. Zaten bu işin madencilik tarafı da olduğu kadar da borsa tarafı da var. Bildiğimiz gibi madenciliğin güzel bir getirisi var. Sadece bunu madencilikle sınırlı tutmanın bir anlamı yok. Aşağıya bırakacağım Telegram adresinden bize katılıp borsa alım satım, token alım satım ve borsa ile ilgili güncel haberler, anlık haberler, piyasada dolaşan güncel tweetlerle ilgili bilgi alabilir. Borsanın gidişatı ile ilgili bizlere katılıp değerli bilgi alışverişi, borsa bilgisi, tokenlerin alım satım zamanları ile ilgili, küçük balina etkileriyle ilgili bizlere katılıp kazancınızı katlayabilirsiniz. Öncelikle yatırım tavsiyesi değildir. Grupta paylaşacağımız bütün bilgiler kendi analizlerimiz sonucunda paylaşılan bilgilerdir. Önceden bildirmek istedim. Grup linkini aşağıya bırakacağım. Şimdiden bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Borsa ile ilgili bilgilendirmeyi birazdan yapacağım sizlere zaten. Geniş çaplı bir grup oluşturduk bu konuda. Yaptığımız analizlerde vesaire çoğu swapladığımız coin'de küçük de olsa bir balina etkisi yaptık. Hem analizlerimiz olsun hem balina etkilerimiz bayağı iyi oldu. Zaten grup linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Ben şeyi bilgilendirmesini önceden yapacaktım Dubai Coin ile ilgili. İşte ne zaman alınmalı, saldırıyı ne zaman yiyecek falan. Bununla ilgili bir açıklama yapacaktım. Yetişemedi. Malum şu an köydeyim. Bu ara sınavlarım da olduğu için yüksek miktarda YouTube tarafına da bakamıyorum. Şu an işlerim bittiği için kazanç odaklı sizler için bu ara yüksek miktarda video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an gelir tablolarına baktığımızda zaten What to Mine'ı açtığımızda Ergo var. Ergo videosunu aylar önce çektik zaten. O zamandan bizi dinleyip de coin'i kazananlar veya stake edenler güzel karlarını aldılar. Çünkü biz kazdığımızda günde 9-10 adet üretiyorduk. Artı Ergo'nun değeri Çok düşüktü. 3 dolarlarda falandı. Yani günde mesela şurada kaç kart? 12 kartla günde biz neredeyse 10 ergodan fazla çıkarıyorduk. Ayda bir 200-220 adet ergo çıkarıyorduk. Ya değeri de 3 dolardı. Biz biriktirdik bu zamana kadar. Bir ara bildiğimiz gibi 16-17 dolarları geçtiğinde hepsini toplu bir satım yaptık. O zamanlar borsa tarafında ve bilgi verdiğimiz kişiler bu coin ile ilgili güzel karlarını topladılar. Şu an hala tokenler ve coinler için büyük bir çalışmamız var borsa tarafında. Aynı şekilde madencilikle ilgili gruplarımızı zaten biliyorsunuz. Sürekli orada aktifiz. Oradan da gelip bilgi vesaire alabilirsiniz. Dubai Coin'in neden öldüğünü zaten anlaşılmıştır. Güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Artık yani yaklaşık bir epey bir süre Dubai Coin'i herhangi bir borsada göreceğimizi sanmıyorum. Çünkü bu coin'in kendisini toplaması biraz zaman alacaktır. Evet, Dubai Coin ile ilgili vereceğim bilgiler bu kadardı arkadaşlar. Tahminen Dubai Coin'in herhangi bir borsaya girince atar kazımı ile ilgili bir içerik atmam diye düşünüyorum. Borsa tarafında tabii ki ilgili sohbetimiz olur. Gelip bize katılıp borsa ile ilgili sohbetlere katılabilir. Aynı anda mining tarafında da bulunabilirsiniz. Aşağıya linkleri bırakacağım zaten. Diğer içerikler de sizin istediğiniz gibi kazanç odaklı olacak arkadaşlar. Şimdiden sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.